Pasif ötanazi caiz midir? Pasif ötanazi, tıbben iyileşmesi mümkün görünmeyen bir hastanın bir müddet daha yaşamasını sağlayan yaşam destekleyici tedavilerin sona erdirilerek hastanın ölüme terk edilmesi şeklinde tanımlanmaktadır. Pasif ötanazi hastanın rızasına bağlı olarak istemli olabileceği gibi, istemsiz de olabilir. İslam'a göre hayat, insana bahşedilen ve korunması gereken büyük bir emanettir. Bu yüzden, canın korunması, vazgeçilmez hak ve değerlerin başında gelmekte olup aynı zamanda dini bir sorumluluktur. Hastalıklara çare aranması ve tedavi cihetine gidilmesi bu sorumluluğun bir gereğidir. Bu itibarla tedavi olmadığı takdirde canını veya bir organını kaybetmesi konusunda zannı galip bulunan bir kimsenin tedaviyi reddetmesi ya da bu durumda olan kişiye gereken tedavinin uygulanmaması caiz değildir. Videonun açıklama kısmında fetvanın yazılı metnini bulabilirsiniz. Her gün bir soru ve bir cevaptan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.